Tekrar bugün yine Allah'a hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Neden? Emanetler emanetçilerini buldu. Verdiğiniz emanetleri çadırlardaki kardeşlerimizin artık çadırda durmasınlar. Artık onların da duvara yaslanacakları ve bir çatıları olsun dediniz ve burada bugün bu gerçekleşti. İyilik evlerimiz. Buraya buranın ismini de Şefkat Köyü koyduk. Görüldüğü gibi çadırlardan aldık kardeşlerimizi ve şu anda kendi tuvaleti, kendi banyosu ve kendi mutfağı var ve kendi odası var. Hamdolsun artık çadırlara son. Hiçbir kardeşimizin, hiçbir çocuğun, hiçbir yetimin artık çadırlarda veya hatta sokaklarda yatmasını istemiyoruz. Ve inşallah burada herkesi sizlerin yardımıyla evlerine kavuşturacağız. Emanetleriniz emanetimizdir.